Herkese merhaba. Bugün Korece'de bilinmesi gereken yüz temel fiile birlikte bakalım. Mokta, yemek yemek. Mokta. İkta, okumak. İkta. Poda, görmek, izlemek. Poda. Maşida, içmek. Maşida. Tıtta, tıtta, dinlemek. Mannada, mannada, buluşmak, tanışmak. Çada, çada, uyumak. İlhada, ilhada, çalışmak. Yorihada, yorihada, yemek yapmak. Kombuhada, kombuhada, ders çalışmak. Çoahada, çoahada, hoşlanmak, sevmek. Sada, sada, satın almak. Undonhada, undonhada, egzersiz yapmak. Çuda, çuda, vermek. Sıda, sıda, yazmak, kullanmak, acı olmak. Anta, anta, oturmak. Çilmunhada, çilmunhada, soru sormak. Tedapada, tedapada cevap vermek. Yolda, yolda, açmak. Tatta, tatta, kapamak. Kada, kada, gitmek. Oda, oda, gelmek. Tada, tada, binmek, ulaşım aracına binmek anlamında. Nerida, nerida, inmek, ulaşım aracından inmek. Peuda, peuda, öğrenmek. Şicakada, şicakada, başlamak. İronada, ironada, uyanmak, aynı zamanda ayağa kalkmak. Sançekada, sançekada, yürüyüş yapmak. 쉬다, 쉬다, dinlenmek. Kugyongada, kugyongada, etrafa bakınmak, gezip görmek.
놀다, 놀다 oynamak, eğlenmek. 등산하다, 등산하다 dağa tırmanmak, doğa yürüyüşü yapmak. 걷다, 걷다 yürümek. 주문하다, 주문하다 sipariş vermek. 받다, 받다 almak, teslim almak. 그리다, 그리다 çizmek, resim çizmek. 빌리다, 빌리다 ödünç almak. 입다, 입다 giymek, giysi giymek anlamında. 신다, 신다 giymek, ayakkabı, çorap gibi şeyleri, ayakla ilgili şeyleri giymek anlamında. 매다, 매다 bağlamak, kravat bağlamak anlamında. 찾다, 찾다 aramak, bulmaya çalışmak. 미안하다, 미안하다 özür dilemek. 사과하다, 사과하다 özür dilemek. 죄송하다, 죄송하다 özür dilemek. 기다리다, 기다리다 beklemek. 올라가다, 올라가다 bir yere doğru yukarıya çıkmak. 내려가다, 내려가다 aşağı inmek. 나가다, 나가다 dışarı çıkmak. 들어가다, 들어가다 içeri girmek. 알다, 알다 bilmek, bir şeyi bilmek. 모르다, 모르다 bilmemek. 배가 고프다, 배가 고프다 aç olmak. Buradaki P mide anlamında, G özne eki. 배고프다 olarak da söylenir. Bu ga atılır konuşurken. 싫어하다, 싫어하다 sevmemek, hoşlanmamak. 늦다, 늦다 geç kalmak. 자르다, 자르다 makasla, bıçakla bir şeyi kesmek. 준비하다, 준비하다 hazırlamak.
끝나다, 끝나다 diye okunur telaffuz olarak. 끝나다, bitmek. 아프다, acımak, bir yerinizin acıması, fiziksel acı hissi. 외우다, 외우다 ezberlemek. 놓다, 놓다 koymak, bir yere bırakmak. 웃다, 웃다 gülmek. 울다, 울다 ağlamak. 예약하다, 예약하다 rezervasyon yapmak, otel, pansiyon ve benzeri yerlere. 다치다, 다치다 yaralanmak. 모이다, 모이다 toplanmak, bir araya gelmek. 춤추다, 춤추다 dans etmek. 부르다, 부르다 şarkı söylemek. 보내다, 보내다 bir şeyi göndermek. 가르치다, 가르치다 öğretmek. 말하다, 말하다 konuşmak. 팔다, 팔다 satmak. 사랑하다, 사랑하다 aşık olmak, sevmek. 청소하다, 청소하다 temizlik yapmak. 빨래르다, 빨래하다 çamaşır yıkamak. 샤워하다, 샤워하다 duş almak. 씻다, 씻다 yıkamak. 살다, 살다 yaşamak. 죽다, 죽다 ölmek. 있다, 있다 var olmak. 없다, 없다 yok olmak. 기억하다, 기억하다 hatırlamak. 잊다, 잊다 unutmak. 만들다, 만들다 yapmak, üretmek. 고르다, 고르다 seçmek. 뛰다, 뛰다 koşmak. 결정하다, 결정하다 karar vermek. 운전하다, 운전하다 araba sürmek. 전화하다, 전화하다 telefon etmek.
켜다, 켜다 elektronik olan şeyleri açmak. 끄다, 끄다 elektronik olan şeyleri kapatmak. 찍다, 찍다, 찍다 fotoğraf çekmek. 물어보다, 물어보다 sormak. 필요하다, 필요하다 ihtiyaç duymak. 원하다, 원하다 istemek. 사용하다, 사용하다 kullanmak. 도와주다, 도와주다 yardım etmek. 걱정하다, 걱정하다 endişelenmek. 피곤하다, 피곤하다 yorgun olmak. 졸리다, 졸리다 uykulu olmak anlamında. Uykusuz kaldığınızda yani. 배가 부르다, 배가 부르다 tok olmak. Yine buradaki ga özne ekidir. P karın, mide, 배가 부르다 tok olmak. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.